Değerli izleyicilerimiz, tabii sizlerden ilginç telefonlar da geliyor. Sadece iletiler değil, çok sayıda ileti var. Bunları da zaman zaman değerlendireceğiz. Çok ilginç telefonlar da alıyoruz. Bunları da sizinle paylaşmak istiyoruz. Tabii teyit edemiyoruz ama izleyicilerimizi arayan izleyicimiz, mesela Fuat Bey aramış bizi. yirmi bir Temmuz'da tutuklandığını Ergenekon dolayısıyla ve yeni serbest bırakıldığını söylüyor. Bir hatırlatması var Fuat Bey'in. Diyor ki, efendim diyor, Sayın Selçuk'un gözaltına alınmasında işte terörist gibi mücadele, terörist gibi gözaltına alındı vesaire diye medyada söyleniyor. Dolayısıyla bir anda ulusalcılar, biz ulusalcıları da terörist gibi ilan ediyor. Buna çok dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizmiş. Geçmiş olsun diyoruz Fuat Bey'e ve diğer arkadaşlara. Serbest bırakılmışlar. Darısı e, hukukun e, hakim olduğu her alanda olacaktır diye düşünüyorum ve darısı da şu anda maalesef içeride olup ve hala savcılığın iddianame dahi hazırlayamadığı diğer arkadaşlara diyorum. Bir başka duyurumuz, onu da hocam unutmadan söyleyeyim. Yarın saat on iki Kadıköy Kuşdili Mezarı'nın başı, Kuşdili Mezarlığı'nda mezarı başında e, kim anılacak? Milli şehidimiz Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey anılacakmış. Değerli izleyicilerimiz, özellikle İstanbul'da olanlara yarın saat on ikide Kadıköy e, Kuş Dili Mezarı'nın başında diyor e, kendisi anılacaktır. Buradan da duyurmuş olalım. Evet, milli şehidimiz Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey. Onunla ilgili de ayrıca bir program yapmıştık. Geçtiğimiz yıllarda Kemal Bey'i anlatmıştık. Hocam şimdi Ergenekon hadisesini isterseniz açalım.
Çok kısa. Ondan sonra üniversiteye geçelim.
Buyurun.
Ancak
Evet, buyurun.
lütfettiniz, çağırdınız. Her zaman olduğu gibi ben hazırlıklı geldim.
Estağfurullah.
Üç, yarımşar dakikadan üç işaretimi vereyim. Çünkü yeni kitabımda da bunlar yer alacak.
Hı hı.
Avner Tavari diye önemli bir adam dört Nisan bin dokuz yüz doksan birde İsrail'deki Davar gazetesinde diyor ki, Irak'ta diyor Saddam devrilirse bakın yapılacak her iş bu iş diyor doksan bir. Hı hı. Sadece ülkenin kuzeyinde bir Kürt devleti, ortada Bağdat çevresinde Sünni bir devlet ve güneyde ise bir Şii devleti sonucunu verir. doksan bir.
Hı hı.
Güzel.
Bunu, bu çok önemli.
Evet.
İkincisi, bu bu yıl çıkan Amerika'nın e, en önemli dergisi Atlantic Monthly'deki harita.
Hocam onları ben göstereyim. Yönetmen arkadaşımızın o konuda bir uyarısı vardı bana.
Ama şu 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 şuraya bakın.
Evet.
Burada e, ha,
Ben tutayım, siz gösterin hocam. Ben tutayım o haritaları izleyicilerimize. Siz buradan.
bakın doksan biri okudum.
Evet, buyurun.
İsrail diyor ki Irak giderse üç devlet olur. Biri Kürt, biri Sünni, biri Şii. Bakın Kürt biraz büyümüş, bizim de yarımıza almış Kürt devleti.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu Monthly en önemli Amerikan dergilerinden bir tanesi.
Atlantic After Irak diyor değil mi? Irak sonrası. Evet.
Kavgayı anlatıyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Evet.
Şu da seksen iki yılında seksen iki yılında İsrail'in en önemli, çıkartma o kadarını göstersen kafi, e, Siyonist dergisindeki bin dokuz yüz seksen gelecekte İsrail ne olur diyor.
Ben müsaade edin.
Aynı yazıyor. Osmanlılaşma olacaktır diyor. Irak üçe bölünecek, devam ediyor. Evet. Dolayısıyla bizim bugünkü kavga, bize yönelik kavga budur. Ben orduya cephe almıyorlar demiyorum ama bütün arkasında bugünkü cumhuriyeti parçalara ayırmak, esir bir devlet, sömürge bir devlet haline getirmek vardır. Bugün Türkiye'de bir tarafta bununla karşı çıkanlar, bir tarafta da bunu yerleştirmek isteyenlerin mücadelesi vardır.
Evet.
Ergenekon'a gelelim mi?
Evet. Gelelim hocam.
Evet.
Şimdi dedim ki ben niçin ismi Ergenekon?
Bunu açıkladık.
Çünkü bu gerçekten önemli. Benim geçen hafta e, Azerbaycan'daydım. Azerbaycan'da bana bütün oradaki gazeteciler ve aydınlar bana bunu sordular. Dediler ki niçin böyle bir şey yapıldı da niçin adı Ergenekon? Ergenekon Türklerin dirilişidir. Bu dirilişle verilmek istenen mesaj ne? Niçin böyle bir şey e, organize edildi veya tezgahlandı? Ha burada suçlu olan varsa bu suçunu tabii ki hukuk devletine rağmen eğer böyle e, herhangi bir şey yapıldıysa e, bunu her zaman söylüyoruz. Hukuk içerisinde bunların çözülmesi lazım. Ama gerçekten sekiz aydır bir iddianame dahi hazırlanamıyorsa, hazırlanmıyorsa burada bir şey aramak gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım bir an önce.
Efendim, bunun esasında sizin söylediklerinize ilave edeceğimiz noktalar şunlar.
Evet. Buyurun. Hı hı.
Bir defa Tayyip Bey çeteleri, devletin içindeki çeteleri dağıtıyoruz dedi. Şu anda gözaltına alınan ve tutuklananların içinde, devletin içinde bir tek kimse yok. Hepsi emekli gazeteci arkadaşlarımız, evet, büyüklerimiz. Türkiye'nin en eski Üniversitesi'nin, en büyük üniversitesinin rektörü gözaltına alındı. Bunlar da yapılmak istenen şu, insanımızı küçültmek istiyorlar. Bir Moğol istilası gibi bir istilanın karşısındayız. Vergileri kaldırıyorlar, müfettişleri kaldırıyorlar, rektörleri yerde sürüyorlar. En kıdemli yazarlarımızı, en büyük yazarlarımızı hücrelere atıyorlar, oraya atıyorlar. Bütün bunlar bütünüyle Cumhuriyet'in geleni, geleceğine bir hücumdur. Birinci nokta budur.
Hı hı.
İkinci nokta, buraya iki kitapla da geldim. İkisini de tanıyorsunuz. Buyurun gösterin. Buyurun. Ben gösteremiyorum.
Evet. Evet.
Buyurun.
Şöyle izleyicilerimize.
Ha. Ha.
Bir tanesi Murat Yetkin'in Tezkere.
İki tane. Bir tanesi Fikret Bila'nın, bir tanesi
Evet.
Murat Yetkin'in.
Evet, gazeteci.
Burada şu var. Ha, ikisinde ben her taşın üstünde bunu söylüyorum.
Evet, şunu da göstereyim hemen.
Ergenekon savcılarına da söylüyorum. Tayyip Bey'e de söylüyorum. Devletin içinde cunta arıyorlarsa işte burada diyorum. Bakın. Meşru bir başbakanı Bülent Ecevit'i devirmek istedi Hilmi Özkök. Bu da yazıyor, ben değil. Üç dört generallerle gittiler. Bunların hikayesi var. Alsınlar. Yürekleri tutuyorsa, böyle ordunun içindeki bazı paşalara böyle götüreceğiz, getireceğiz diyorlarsa, yürekleri tutuyorsa ben de söylüyorum. Üstelik de ben söylemiyorum. Bu kitaplarda var.
Gazeteciler yazmışlar diyorsunuz.
Yani onun ötesinde burada yapılmak istenen artık bir Ergenekon dediler, ikna edemediler. Solcularımızı, aydınlarımızı da katmak istiyorlar. Şu anda ortada bir tek ne fail var ne maktul var. Ergenekon meselesi de bitmiştir. Yani buna, bundan, bunlar ne olur? Ne çıkar bundan bundan sonra? Sekiz ay.
Yücel Aşkın'ı unutmayalım değil mi hocam?
Kim?
Yücel Aşkın, rektör Van Yücel.
O da orada. Ondan sonra.
Üç, üç bin yılda mı yargıladılar önce, değil mi?
Evet. Hayır. Ortada bitmiştir. Ortada bir iddia yok.
Evet.
Anla. Ve bunu da gayet açık olarak söyledik. Ortada bir iddia yok. Birazcık M H P tandanslı olup da M H P muhaliflerine gözdağı verildi. Bu mesele bu orada bitti.
Hı hı.
Ee, öyle görünüyor ki. Ve ne acıdır. Biz burada yargıya en ufak Yargıyı etkileyecek, yargıyı eleştirecek en ufak bir söz söylemiyoruz ama ama Yunanistan'ın başbakanları geldiği zaman <laughs> bu uzun müddettir Türk Ortodoks Kilisesi diye giden kilisede oradaki patriğin kız kardeşini tutuklamak ne acı. Kime ne söylüyorsunuz?
Hem de başbakanın geldiği.